Selam arkadaşlar, İstanbul'dayız. Neredeyiz? Şimdi de Balat'ı geziyoruz. Balat da güzelmiş. Şöyle bir göstereyim. Biraz dar sokaklar ve de kalabalık. Kalabalığın içinden şöyle yavaş yavaş yürüyoruz. Her yerde küçücük kafeler var. Ondan sonra şöyle bar göstereyim. Yavaş yavaş yürüyoruz.
GTA gibi yapmayalım reis.
Herkes kendi halinde işte oturmuş.
Yukarıdan aşağı.
Hah. Kimi telefonla konuşuyor, kimi bir yerlerde konuşuyor. Kafeler falan. Küçük, şirin bir yer. Küçük bir de manav var. Ne gördük buradan çekiyoruz. Ah, devam edelim. Yavaş yavaş dolanıyoruz. Yavaş yavaş gezmeye devam ediyoruz. Devam edelim de. Gezmeye devam ediyoruz işte arkadaşlar. Sokaklar zaten kendini gösteriyor. Şöyle göstereyim. Yok tuvaleti. Aha millet kendi kendine konuşuyor. Aha, şöyle yavaş yavaş geçelim. Görüyorsunuz her türlü giyim kuşam mevcut. Aha. Herkes, ben kaldırımdan yürüyorum. Şöyle dükkanları göstereyim, sizler de görün. Şöyle devam edelim biz de gezmeye. Evet, neredeyiz? Balat'tayız. Balat'ta Cennet Kafe'deyiz. Biliyorsunuz bir zamanlar Cennet Mahallesi vardı, çekiliyordu. İşte onun yeri burası arkadaşlar. Herkes resim çektirmek için sırada. Bize gerek yok. Var mı? Yok. Ne yapıyoruz? Yola devam. Bir yandan da yürümeye devam ediyoruz. Yavaş yavaş. Balat'ta gezmeye devam ediyoruz. Pisicik bak. Pisiciğin derdi köpek. Çünkü ikisi birbirini gördü. Evet. Evet, bu da bizim yol arkadaşı oldu. Onu görenler hayranlıkla bakıyor. Kim bakıyor? Pis, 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 pis. Korktun mu? Yola devam ediyoruz. Balat'ın sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi biraz küçük, dar bir yer.
Oh, sinirlerimiz bozuldu. Neden? Çünkü bir kedi gördük. Sanki bir kedi gördüm. Evet, Balat'ın diğer sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Yokuş aşağı, yokuş yukarı. Biz yola ne diyoruz? Devam etmeye başlıyoruz ve daha da devam. Evet arkadaşlar, Balat'ı gezmeye devam ediyoruz. Arada da bu şekilde çekeyim de sizler ön kameradan da güzellikleri görün diye. Cıvıl cıvılız. Maşallah pek kalabalık. Aşırı kalabalık. Yolumuzda ne diyoruz? Devam ediyoruz. Balat'ı da görmüş olalım. Balat'ı da herkes gibi sizler de buradan benden seyredin. Yorumlarınızı yapın. Bana güzel güzel takiplerinizi yapın. Arkada kalanlar ışığa kalacak. Ama o yüzden sizi şöyle bir önden bir çekelim. Meşhur Balat'ın kalpleri. Evleri görüyorsunuz. Çok dar bir sokak. Dar sokak olduğu için de itiş itiş kakış kakış gidiyoruz. Bu neymiş? Rendeci sokak. Neyse, biraz da kendimi çekeyim. Şimdi de nereye çıkıyoruz? Balat'ta İncir Ağacı Kahvesi var. Çok güzel bir yer. Buraları da görmüş olalım. Biraz. Burada harabe mi olmuş burası? Ha. Evet, evet. Yavaş yavaş çıkmaya çalışıyoruz. Aa, evet. Herkesin resim çektiği bir yermiş. Dur burada bir resim poz alalım. Evet. Aa, herkes bir şeyler yazıyor. Tamam, biz de burada bir şeyler yapalım.